Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Neşeniz, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Ben Arzu arkadaşlar, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 9 Kasım ile başlayan hafta Terazi burcu arkadaşlarım için hangi enerjileri, hangi potansiyeli barındırıyor? Buna bakmak üzere bütün Terazi burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karmaya başladım. Bakalım hafta Terazi burcu arkadaşlarım için hangi enerjileri barındırıyor, vaat ediyor? Ben kartlarımı farklı destelerden açarken arkadaşlar siz de lütfen niyetinizi, talebinizi söyleyin ve bildirin. Kendiniz için farkındalık ve rehberlik olması niyetinizi. Biliyorsunuz her ne yaparsak yapalım bununla ilgili bir niyet, bir talep ortaya koyduğumuz zaman farkındalığımız, enerjimiz çok daha farklı oluyor. O yüzden siz de bu konuda niyet alırsanız eğer sizlere daha çok şifa olabileceğini ben düşünüyorum ve seçiyorum. Bakalım kartlarımız neler söyleyecekler. Şuradan çekelim. Evet, şuradan da tek bir kart çekmek istiyorum. Evet sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Suçluluk duygusu, yoğun bir suçluluk duygusu, iç sesinizin bu konuyla ilgili sürekli konuşması, sürekli konuşması ama konuştukça daha da çok o suçluluğun altında ezildiğiniz bir durum, bir enerjiyle haftaya giriş yapıyor olabilirsiniz. Bunu aşmaya çalıştığınız bir durum söz konusu. Aslında bu konu gayet sabrınızı gerektirmiş. Yani şu noktaya gelene kadar çok sabır ve çok bunu aşmaya çalışmışsınız. Ama artık hani bu iç sesiniz dışarı taşar vaziyette. Bu suçluluğunuz, suçluluk duygunuz her neyse bu dışarı taşar vaziyette. Ancak Bu artık hani sizin için yani bir dinlenme süreci belki de gerekiyor. Belki de haftanın başında hafif bir dinlenme süreci, hafif bir sakinleşmeye çalışmak, bununla ilgili herhangi bir şey yapmak, azıcık bir huzur, artık size her ne iyi geliyorsa, belki meditasyon, belki biraz doğada vakit geçirmek, belki sevdiklerinizle vakit geçirmek ama biraz bir sakinleşmeye çalışırsanız eğer, o zaman sizin için istikrar ve güvenlik vaat eden bir enerji de söz konusu. Bu suçluluk duygusunun ötesine geçip artık bununla ilgili ne yapabilirim, buradan nasıl çıkabilirim diye çaba göstermeye başladığınız noktadan itibaren zaten iç sesiniz size o çıkış yolunu da gösterecek. Size o istikrar ve güvenlik durumunu, kapısını zaten size gösterecek. Bu konuyla ilgili belki ailenizden çok büyük destek alabilirsiniz. Ama hafta size bir tamamlanma, yani hani bu duygudan, bu enerjiden çıkıp bir tamamlanma enerjisini de vaat ediyor. Çünkü zaten artık bu sabrınız, hani sabır etmişsiniz, etmişsiniz ve artık o sabır hani yeter artık. Bunun ötesinde ne var? Bunun bir ötesine geçelim. Ama bir önce sakinleşin arkadaşlar. Sakinleşin, biraz kendinizi dinleyin. Biraz iç huzurunuzu bulmaya çalışın. Ondan sonra zaten hani o yolu görebileceksiniz. O yolu hani buradan nasıl çıkabilirim diye çabalayabileceğiniz konuları, nasıl harekete geçebileceğinizi göreceksiniz ve bir tamamlanma sizin için söz konusu olacak. Belki bir yer değiştirmek sizin için söz konusu olabilir. Ufak bir yolculuk olabilir. Belki bir taşınma söz konusu olabilir. İş yerinizin belki değişmesi. Yani bir yer değiştirmek ya da kısa bir yolculuk sizin için bu hafta gene haftanın gündemi ve konusu olabilir diyorum. Bunun dışında hemen ilişkiler diyelim ve ilişkilerle ilgili kartlarımıza bakalım. İlişkiler deyince terazi burcu arkadaşlarımın değişmesi gereken konu, belki de bu kadar düşündüğünüz ve suçluluk hissettiğiniz konu bazılarınız için bu ilişkilerle ilgili olabilir arkadaşlar. Bu konu ama bakın değişim başlamış. Değişim başlamış. Şu suçluluk duygusuna ben hemen bir şifa kartı çekmek istiyorum. Hani şu düşünen adam ilişkiler konusunda da çıkınca Bakalım şifa kartımız ne diyecek? Tanınma dedi. Bir kart daha çekmek istiyorum burada. Evet, yani şu suçluluk duygusuyla ben bir cehennem azabı çekiyorum. Hani sanki cehennem gibi geldi bana gibi bir durum söz konusu olabilir ama buradan çıkış da hani bu çıkışı da zaten bir sakinleştiğiniz zaman, iç sesinizi dinlediğiniz zaman kolaylıkla bulabileceğinizi, fark edebileceğinizi bu hafta bu vaadi söylüyor kartlarım size. Şuradan bir kart çekmek istiyorum. Şu anda arkadaşlar bu kartı niye çektiğimi ben de bilmiyorum. Ama destem bana dedi ki benden de bir kart çek. Bakalım ne diyecek. Ha, idrak. İdrak kartı çıktı. Gerçekleştirme ve idrak. Bakın bir kapı. Belki de işte o kapı size bu idrak kartıyla beraber hemen o kapılar açıldı bile diyelim. Bütün kapılar açılsın ve siz kolaylıkla bu duygudan çıkın. Eğer ki gerçekten bu duyguyu yaşayanlarınız varsa. İlişkiler dediğim noktada eril dişil konuşturma kartlarımdan da birer kart çekmek isterim sizlere. Çok güzel görüyor musunuz arkadaşlar kartı? Yani karanlık bir geceden, gerçi bol yıldızlı da olsa açılan muhteşem bir gökyüzü ve güneş. Bu kadar kolaylıkla kapılar açılsın önünüzde. Dişil kartım keşif dedi. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla canımla ruhun evrenindeyim dedi. Ve hemen bakıyorum eril kartım karşılığında. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık olduğum sana dedi eril kartım. Evet, bu ilişkiler demişken ilişkilerle ilgili bir melek rehberliği kartı çekmek istiyorum. Bu melek kartlarımdan. Ve bakalım melek kartlarım. Aşkın gücü dedi melek kartlarım. Melek rehberliği, ilişkilerle ilgili çektiğim melek kart rehberliği. Aşk tüm güzelliğiyle kapını çalmak üzere, kalbini saf aşka ve sevgiye güvenle aç dedi. Ve bir kart da şuradan Tanrıça rehberliği kartlarımdan haftanıza bu rehberlik kartlarım nasıl rehberlik ederler bu hafta diye sorarak bir kart çekmek istiyorum. Bulunmaz fırsat, önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Zaten burada da bu idrak ve kapı demiştik. Umarım her şey sizin için çok çok güzel olur. Harika, mutlu, keyifli bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın.